Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani ben yapacağım. Bugün bebeğinize, yani küçük Barbie bebekler oluyor. Onlara çoraptan kıyafet yapacağız. Öncelikle bir ailenizden falan yardım isteyebilirsiniz. Çünkü kesici aletler oluyor işlemde. Ben şimdi ne unuttum? Makası almayı unuttum. Makası alıp geliyorum hemen. Evet, makasımı alıp geldim. Bugün yanımda bir konuğumuz var. İsmini tabii ki de unuttum gene. Her zaman her şeyi unutuyorum. Şimdi bir saniye alalım. Bugün yanımızda böyle küçük bir bebeğimiz var. Tabii ki de buna yapmayacağım kıyafeti. Sadece konuk olarak geldi yanıma. Ablası var, ona yapacağım. Öncelikle biraz saçını tarayalım. Çünkü dura dura orada biraz şey olmuş. Büzülmüş saçları. Hemen tarayalım saçları. Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Daha fazla video gelmesini isterseniz orada küçük bir yerlerde abone ol kısmı var. Abone olup ve videoyu beğendiyseniz beğenip beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen geçelim. Bir de şurada yeni videolarım için haberdar olmanız için buralarda küçük zil butonu var. Onları da basıp videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Küçük bebeğimiz burada otursun. Biz de işlemlerimize geçelim. Öncelikle size yaptığım dünkü çalışmalarımı göstereceğim. Şöyle bu tokadan yapmıştım arkadaşlar. Fırfırlı. Kenarını kesmiştim arkadaşlar. Bunların hepsini bu küçük bebeğimizin ablasını yapacağım. Arkadaşlar şöyle fırfırlı bir etek yapmıştım. İkinci olarak şöyle bir yelek yapmıştım. Düğmelerini diktim bakın. Şöyle öyle söyleyeyim. Hırka yapmıştım. Yelek demeyeyim de hırkamsı uzun bir hırka yapmıştım. Onu da buraya koyalım. Sonra bir tane elbise yazdım arkadaşlar. Bunu siz anlamayacaksınız. O yüzden elime takıp da göstereceğim. Şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle bir elbise yaptım. Anlamadınız ilk bakışta. Ama muhtemelen Türkiye'de ya da yabancı bir yerde böyle bir elbise yoktur. Şuralardan kollar çıkıyor. Şuralardan. Diğer yanında da var. Sonra giyiyorsunuz böyle. Bebeğinizin bacaklarını şuradan çıkartıyorsunuz. İsterseniz bebeğinizin bacakları böyle kalıyor. İstemezseniz çok kötü geliyorsa da şurada iki tane deliğimiz var. Oralardan bacaklarını çıkartabiliyorsunuz. Hemen çıkartalım bunu da.
İkinci olarak bunun yapımı çok kolay. Dikiş atmanızı falan gerekmiyor. Hemen gösterelim. Bu altı etek, eteğimsi. Üstü de böyle spor tarzı bir kıyafet yaptım arkadaşlar. Spor tarzı. Arkadaşlar şu an çıkacağız. Bunlar gerçek mi diyeceksiniz. Arkadaşlar maalesef <laughs> gerçek. Kollarını biraz daha geniş yaparsanız, ben biraz kısa tuttum. Çünkü bebeğimin kolları çok inceydi. Şöyle göstereyim. Şurada da şortu var. Yaz geldiği için. Şöyle şortu var. Burada bebeğimiz ince olduğu için burada bir elbisemiz var. Şöyle göstereyim. Okul kıyafeti olarak yaptığım bir okul kıyafetimiz var şurada. Bu da bir okul kıyafeti. Burada bir şey var. Kolye ya da kemer olarak kullanacağımız şey var. Burada da okul formasına bu ne diyorlar ona ismini unuttum. Kravat olan kızlar için bir şey yaptım. Ya da bu bonemsi gibi bir şey oluyor ya. Buralara takıyor. Onun ismini tam hatırlamıyorum. Onu yaptım. Bir tane de şöyle yelek yaptım. Şapkonlu yelek yaptım. Buralardan kollar çıkıyor. Şöyle şapkonlu bir yelek yaptım. Hemen videomuza geçelim o zaman. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Öncelikle sizin kaç tane çorabınız varsa, ben eskilerden kullanıyorum. Hemen şöyle gösterelim. Bir çorabımız var. İsterseniz öncelikle ben bunlardan başlamayacağım. İlk olarak ben bu patik çoraptan başlayacağım. Bu bana küçük geliyordu. O yüzden ayağım biraz büyüdüğü için bayağı küçük geliyor bu hala bana. İlk kısmını çıkartıyorum. Şöyle kedili kısmını keseceğim arkadaşlar. Kesme kanalında küçüksünüz eğer bir aile dostunuzdan yardım alabilirsiniz. Hemen şu kedili kısmını şu şekilde kesiyorum. Şu şekilde görelim. Hemen kesiyorum. Evet, düzeltme aşamasında da eğer bir yamukluk varsa onu da az evvel kestiğimiz gibi düzgün bir şekilde kesebiliriz. Şöyle bir şey oldu. Ben şuradan küçük bir delik açacağım. Hemen açıyorum da. Çok küçük bir delik. Açalım ki boynu düşmesin. Evet, küçük bir delik açtık. Delik açtık. Bakın. Kollarını açmayacağım. Giyerken böyle kolları arkaya sarksın. Yani şu şekilde. Buradan giyiyor. Kafası bu. Bir tane de kolu.
Aşağı doğru sarkacak şöyle ama ben hatta aklıma bir yeni fikir daha geldi. Buradan bir tanesini açacağım. Şuradan açtım. Şu şekilde görüyor musunuz? Şu şekilde açtım. Diğer yandan da açacağım bir delik. O biraz daha küçük olacak. Evet, bu yandan da biraz daha küçük açtım. Şöyle göstereyim. Arkada kardeşim televizyon izliyor. Telefon yani. Öyle söyleyeyim. Evet, bunu böyle kestik. Altını nasıl yapacağız diyorsunuz. Dur eminim. Altını şu kısmı görüyorsunuz değil mi? Bu kısmı arkadaşlar değerlensin diye şapka olarak